Bugün çok ciddi bir çevre krizini akıllıca bir fikirle nasıl büyük bir fırsata dönüştürebileceğimize bakacağız. Konumuz Mavi Yeşil BioTek ve onların Marmara Denizi'ni iyileştirmek için geliştirdiği hem zekice hem de sürdürülebilir bir plan. Gelin bu harika çözümü beraber inceleyelim. İşte Mavi Yeşil Biyotek'in bütün projesini özetleyen cümle bu. Onlar sadece bir çevre sorununu çözmüyorlar. Aynı zamanda bu çözümden ciddi bir ekonomik değer yaratmayı da hedefliyorlar. Yani doğayı iyileştirirken para kazanmak mümkün mü? Onlara sorarsanız kesinlikle evet. Peki böyle iddialı bir çözüme neden bu kadar acil ihtiyaç var? Gelin önce Marmara Denizi'nin neden yardım istediğine bir kulak verelim. Durum, inanın hiç abartısız bu kadar ciddi. Yıllardır biriken kirlilik denizdeki ekosistemi artık taşıyamayacağı bir noktaya getirdi. Denizimiz kelimenin tam anlamıyla nefes alamıyor. Sorunun kökenine indiğimizde ne görüyoruz? Sanayi atıkları, tarımsal kirlilik, arıtılmamış sular. Bütün bu kirleticiler denizin kimyasını alt üst ediyor, ekosistemi çökertiyor ve hepimizin maalesef yakından tanıdığı o meşhur deniz salyası patlamalarına zemin hazırlıyor. Peki bu kadar karanlık bir tablonun ortasında bir umut ışığı var mı? İşte Mavi Yeşil BioTek tam da bu noktada sahneye çıkıyor ve hem ekolojiye hem de ekonomiye aynı anda hizmet eden ikili bir çözüm sunuyor. Çözümün merkezinde İ M T A dedikleri bir sistem var. Peki bu ne demek oluyor? Aslında çok basit. Doğanın kendi kendini temizleme döngüsünü taklit eden, denizin ortasına kurulmuş akıllı bir çiftlik demek bu. Şirketin yaklaşımı işte tam olarak bu kadar net. Bir tarafta ekolojik hedefler, diğer tarafta ekonomik hedefler var. Yani suyu temizlerken bir yandan da değerli ürünler üretiyorlar. Burada ekoloji ve ekonomi birbirine rakip değil. Tam tersi birbirini büyüten iki harika ortak. Tamam, bu akıllı çiftlik fikri teoride kulağa harika geliyor ama iş pratiğe dökülünce nasıl yürüyor? Şimdi gelin özellikle Marmara gibi zorlu bir deniz için geliştirilen o dahiyane mühendislik çözümlerine daha yakından bakalım. Düşünün, denizin ortasında kilometrelerce halatla tarım yapıyorsunuz. Karşılaşacağınız ilk ve en büyük dert ne olurdu? Tabii ki her şeyin birbirine dolanması. İşte Mavi Yeşil Biyotek'in de çözmesi gereken ilk mühendislik problemi tam olarak buydu. Buldukları çözüm ise hem çok basit hem de inanılmaz zekice. Birincisi, kendi etrafında dönmeyen çok özel halatlar kullanıyorlar. İkincisi de yosun ve istiridyeleri sanki otoyoldaki şeritler gibi ayrı koridorlara yerleştiriyorlar. Böylece her canlı diğerine hiç karışmadan kendi alanında özgürce büyüyebiliyor. Ve işte sistemin bütün sihri de burada başlıyor. Yosunlar kirliliğin ana sebebi olan azot ve fosforu bir sünger gibi emerek suyu temizliyor. İstiridyeler de suyu filtreleyerek berraklaştırıyor. Bu müthiş simbiyotik ilişki sayesinde birinin atığı diğerinin besini oluyor ve sonuçta tüm ekosistem yeniden canlanıyor.
Harika. Çiftliği kurdunuz, sistem tıkır tıkır işliyor. Sıradaki soru. Peki bu ürünleri nasıl toplayacaksınız? Hem de ekosisteme hiç zarar vermeden ve olabildiğince verimli bir şekilde. İşte bu da projenin bir diğer kritik noktası. Sürdürülebilir bir sistem kurmak istiyorsanız cevaplamanız gereken kilit soru şu. Yosunu toplarken bir sonraki hasat için yeniden büyümesini nasıl garanti edersiniz? Cevap, tamamen bu iş için tasarlanmış özel bir teknede saklı. İşte karşınızda Mark I hasat teknesi. Bu makine yosunları halatlardan adeta bir cerrah hassasiyetiyle sıyırıyor. Ama bunu yaparken hem yosunun yeniden büyüyebilmesi için dip kısmını sağlam bırakıyor hem de istiridyelere asla zarar vermiyor. Tam anlamıyla bir mühendislik harikası. Şimdi de gelin yapbozun son ve belki de en heyecan verici parçasına bakalım. Denizi temizleyerek elde edilen bu ürünler nasıl oluyor da değerli, pazarlanabilir mallara dönüşüyor? Hedefler gerçekten de devasa. Sistem tam kapasiteye ulaştığında yılda tam beş yüz ton kuru yosun üretmekten bahsediyoruz. Bu rakam hem ekolojik iyileşme hem de ekonomik getiri açısından inanılmaz bir etki demek. Peki, toplanan bu tonlarca yosun ve istiridye ne oluyor? İşte projenin ekonomik dehası tam da burada kendini gösteriyor. Hayvan yeminden kozmetiğe, ilaç sanayisinden biyogübrelere kadar akla hayale gelmeyecek kadar geniş bir alanda değerli birer ham maddeye dönüşüyorlar. Kısacası denizden topladığınız kirlilik bir anda katma değeri çok yüksek ürünler haline geliyor. Ve sonuç olarak Mavi Yeşil BioTek projesi bizi çok önemli bir soruyla baş başa bırakıyor. Belki de gezegenimizi iyileştirmekle ekonomik büyümeyi sağlamak aslında aynı madalyonun iki farklı yüzüdür, ne dersiniz?